Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Bu videoda daha öncesinde hiç kimsenin yapmadığı bir içerikle beraberiz. Laptoplara genel anlamıyla baktığımızda sorunsuzluk, kalite ve uzun ömürlük dendiğinde aklımıza ilk gelen markalardan biri kesinlikle Asus ve her fiyattan her bütçeye uygun şekilde alınabilecek en iyi Asus'ları beraber kısa kısa inceleyeceğiz ve son bölümde de hangi Asus daha mantıklı yakından bakacağız ve videoyu başından sonuna kadar atlamadan izlemenizi öneriyorum. Çünkü inceleme kısmıyla son karşılaştırma kısmındaki detaylar gerçekten önemli. Her zamanki gibi listedeki tüm laptopların en ucuz ve güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan rahatlıkla alabilirsiniz. Yani yeni bir seriye başlamış olduk. Sizce seriyi MSI, Lenovo, HP gibi markalar için de seriyi devam ettirelim mi? Eğer devamı gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Açıkçası burada Asus'un VivoBook serisinden ROG Strix modellerine kadar çıkacağız. Şimdi gelin listenin ve piyasanın en ucuz ve en mantıklı laptopuyla başlayalım.
Eğer ben uygun fiyatlı bir laptop istiyorum diyorsanız Asus'un i3 11. nesil işlemcili ve 4 GB RAM'li modeli önümüze çıkıyor. Burada X515EA kod adlı modelinden bahsediyorum. Baktığımız zaman 4 GB RAM'i ve i3 11. nesil işlemcisiyle bu fiyat bandında alabileceğimiz en kaliteli laptoplardan biri. Burada kasa kalitesi 8000 TL'lik fiyatına oranla baya baya başarılı diyebilirim. Baktığımız zaman 15.6 inçlik Full HD ekranı da bu fiyat bandında görebilmek önemli bir artı. Ancak bu bilgisayardan çok bir beklentiniz olmasın. Ofis işlerinde kullanılabilecek, Chrome'da video izlemek için alabileceğiniz en ucuz, en kaliteli laptop. Listenin ikinci sırasına geçtiğimizde burada performans olarak genel kullanımda da daha akıcı bir deneyim sunan bir önceki laptopumuzla aynı kasaya sahip ve i5 11. nesil işlemci, 8 GB RAM, burada 15.6 inç Full HD IPS ekranıyla da 10.000 TL bandında bir bütçeniz varsa Asus tarafında alabileceğiniz net şekilde en iyi cihaz. Listenin 3. sırasına baktığımızda da burada Asus'un bir kademe daha üst segment premium'a yakın bir laptopunu görüyoruz. VivoBook 15 modelinden bahsediyorum. Ryzen 5 4600H gibi performans anlamında i5 11. nesilden bir kademe daha yukarıda olan ve harici ekran kartı olmamasına rağmen oyun oynayabileceğimiz en ucuz Asus laptop diyebilirim. Burada CSGO, LoL, Valorant, ETS gibi oyunlarda da rahat bir şekilde düşük orta grafik arasında 60 FPS üstü bir deneyim alabileceğiz. Bu laptopun özellikle bu fiyat bandındaki en önemli artısı kasa kalitesi diyebilirim. Metal bir kasaya sahip olduğu için hem dayanıklılık hem de hissiyat yönünde gerçekten 11.000 TL'lik bir laptop gibi hissettirmiyor. Performans olarak biraz daha beklentiniz yüksekse Burada biraz daha bütçeyi arttırıp Ryzen 5 5600H serisinden 16 GB RAM ve 512 SSD ile beraber Full HD Plus ekranıyla da ekran deneyimi anlamında 14 inçlik küçük boyutuna oranla da piksel yoğunluğu oldukça iyi bir seviyede olduğundan açıkçası bu fiyatıyla ekran kalitesi olarak da en iyi cihazdan bahsediyorum. Ve bu laptopun en önemli artılarından biri de kompakt ve taşınabilir olması. Burada 1,5 kilogramlık bir ağırlığıyla çantanıza atıp her yere götürebileceğiniz bir laptop. Listenin bir sonraki modeli de kasa kalitesi anlamında iyi bir cihaz isterken burada ekran olarak da benim büyük bir ekrana ihtiyacım var diyorsanız da Asus VivoBook'un 16 inçlik modeli en mantıklı tercih diyebilirim. Listenin bir önceki modeliyle kıyaslarsam eğer yazılım için bir laptop alacaksanız burada işlemci performansıyla da VivoBook 16 daha mantıklı bir çözüm diyebilirim. 8 GB'lık bir RAM de eklediğinizde ince, şık, taşınabilir ve bataryası da uzun giden performanslı bir laptop arıyorsanız bütçenizde 15.000 sınırındaysa gerçekten alabileceğiniz en mantıklı laptoplardan biri. Listenin 6. sırasına geldiğimizde de Asus TUF Gaming'in F15 serisini görüyoruz. Burada F15 serisinin güncellenmiş bir kasaya sahip olduğunu belirteyim ve yeni nesil bir ekran kartı olan RTX 2050 ile beraber Asus TUF F15 şu anda piyasada alınabilecek en ucuza en mantıklı oyuncu laptopu diyebilirim. Burada 1650'den öne geçiren en önemli avantajı DLSS desteği diyebilirim. DLSS teknolojisi sayesinde RTX 2050 %30 civarı daha yüksek bir performansa sahip. Listenin 7. sırasında da yine Asus TUF serisinden bir laptopu görüyoruz. Isınma anlamında, performans olarak da gerçekten başarılı bir laptop'tan bahsediyorum. Bu laptop'un bir önceki cihaza göre en önemli artısı RTX 3050. 3050 ile beraber genel anlamda çok büyük farklar olmasa da yüksek grafikli oyunlar ve mühendislik tarafında RTX 3050 2050 oranla biraz daha öne geçmeyi başarıyor. Burada bütçeyi biraz daha arttırdığımızda RTX 3050 Ti ekran kartıyla beraber 16 GB RAM'ini de düşündüğümde herhangi bir yükseltme gerektirmeyecek Asus TUF F15'in en mantıklı modellerinden biri. 23.000 bandındaki fiyatıyla sadece Asus tarafında değil laptop piyasasını güncel şartları düşündüğümde de bu fiyata alınabilecek en iyi laptop. Fakat ben bir oyuncu laptopu, yani yüksek performanslı bir cihaz istiyorum. Aynı zamanda ekran kalitesi olarak da performans tarafında olduğu kadar kaliteli bir cihaz istiyorsanız açıkçası bu fiyatlarda da Asus VivoBook Pro 15 modelinden başka herhangi bir alternatif de bulunmuyor. İşlemci tarafında oldukça performanslı bir işlemciyi görebiliyoruz. Ryzen 9 5900HX gibi şu anda i7 13. nesil, yani Intel tarafında i7 işlemcilerde en güncel işlemciyle bile kafa tutabilecek bir performansa sahip. 16 GB 8x2 RAM'leri ve 1 TB SSD ile beraber açıkçası sunmuş olduğu donanım ekran kartı haricinde bu fiyat bandında net şekilde en iyisi. RTX 3050 pek çok oyunda ve video render, grafik tasarım, mühendislik, mimarlık için de yeterli gelecektir. Özellikle grafik tasarımla uğraşıyorsanız ve çok taşınabilir olma gibi bir beklentiniz yoksa VivoBook Pro 15 gayet mantıklı, ancak bütçenizi biraz daha arttırabilme şansınız varsa performans anlamında da kasa kalitesi, soğutma ve taşınabilirlik, kompaktlık yönünde daha iyi bir cihaz istiyorsanız Asus ROG Zephyrus modeli bence alınabilecek en mantıklı laptop. Burada AMD Ryzen 7 6800 HS gibi güçlü bir işlemciyi görürken 16 GB RAM, 512 SSD ancak RTX 3060 çok performanslı bir ekran kartından bahsediyorum. Burada 3050'ye oranla neredeyse %50'lik bir fark söz konusu. 6 GB VRAM ile gelmesi hem oyunlarda hem de video render mühendislik tarafında darboğaz yapmamasını sağlıyor ve 2K'nın üstündeki çözünürlüğüyle de 165 Hz'lik ekran birleşince oyun tarafında da kullanılabilecek ve bu fiyat bandında özellikle de grafik tasarımcılar, mimarlar için alınabilecek en iyi laptop diyebilirim. Fakat benim bütçem maksimum 30.000 ve burada oyun odaklı alabileceğim en güçlü laptop ne derseniz Asus TUF A15 en mantıklı çözüm olarak önümüze çıkıyor. RTX 4050, Ryzen 7 7. nesil işlemcisi, 8 GB 5200 MHz'lik performanslı RAM'leriyle bu fiyatıyla en iyi Asus laptopken ben yükseltmeyle vesaire uğraşmak istemiyorum ve performans olarak uzun ömürlük yönünde alabileceğim en iyi cihazı en uygun fiyata istiyorum derseniz de benim en beğendiğim laptop'tan bahsedeceğim. Yani Asus TUF A15'in RTX 4060 ancak 140 Watt'lık, yani piyasada alabileceğiniz en güçlü 4060 ekran kartıyla birlikte geliyor. AMD Ryzen 7 7. nesil işlemci de i7 13. nesile çok yakın diyebilirim. 16 GB RAM 8x2 formatında ve 5400 MHz olarak en üst seviye RAM'lerle burada karşılaşıyoruz. Ve şu anki piyasa şartlarında fiyatının çok çok üstünde kalan bir laptop diyebilirim. Soğutma sistemi yönünden de en fazla 70-75 derecelere kadar çıkabiliyor. Bir oyuncu laptopuna göre soğutma sistemi en başarılı laptoplardan biri. Kasa kalitesi, klavye hissiyatı da oldukça iyi seviyede. Bu fiyat bandında her yönüyle dolu dolu bir laptop'tan bahsediyorum. Eğer bu aralarda bir laptop alacaksanız Asus TUF A15 kaçırılmayacak bir cihaz. 40.000 bandında bir bütçem var ve gerçekten performans olarak alabileceğim en iyi cihazı istiyorum dediğinizde de Asus TUF A15 önümüze çıkıyor. Bu cihazın en önemli artısı RTX 4070 ve 140 Watt'lık TDP değeriyle beraber gelmesi.
Yani burada 4070'in oldukça performanslı olduğunu söyleyebilirim. Burada oyun için 4K video render, AutoCAD, 3D modelleme gibi yüksek performans isteyen işlerde hiçbir problem yaşamayacağız ve en üst grafiklerde çok akıcı bir şekilde tüm oyunları oynayabileceğimizi söyleyeyim. Burada baktığımız zaman kullanılan işlemci de bir o kadar başarılı. Ryzen 9 7. nesil i7 13. nesilden daha yüksek bir performansa sahip. Buradaki tek dezavantaj 16 GB RAM ile gelmesi. Böyle bir donanıma 16 GB RAM çok yeterli olmayacaktır. Burada bir 16 GB daha taktığımız zaman 32 GB RAM'lerle 4070'in gücünden tam olarak yararlanabileceğiz. Fakat kasa kalitesi, klavye hissiyatı daha iyi olsun. Asus rog Strix G16 modeli.
Eğer bütçeyle ilgili herhangi bir problemim yoksa aynı anda profesyonel düzeyde oyunlar oynayabilirken profesyonel iş de yapabileceğiniz, hatta bir yayıncıysanız yayın içinde kullanılabilecek Asus rog Strix G16 modeli bu noktada en mantıklı laptop diyebilirim. Eğer bu cihazı alırsanız ekran kalitesiyle, işlemcisi, ekran kartı, pil performansıyla da sizi her anlamda tatmin edecek bir laptop diyebilirim. Açıkçası tasarımsal açıdan da gerçekten oldukça şık gözüküyor. 165 Hz, 16 inç ekran, 1 TB SSD ve RTX 4070 ekran kartıyla açıkçası bu fiyatına oranla gerçekten baya baya ucuz kaldığını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Açıkçası bütçeyle ilgili bir probleminiz yoksa bu cihazı kesinlikle kaçırmayın.
Şimdi listenin son sırasında fiyat performansı olarak 10 üzerinden 10 verebileceğim ve RTX 4080 ekran kartı, i7 13650 HX işlemcisi, 16 GB 8x2 RAM'leri ve burada baktığımız zaman 16 inç Full HD'nin de üzerinde çözünürlüğüyle 69.000 yani 70.000 bandında bir fiyatla alabileceğimiz en güçlü, piyasadaki en performanslı laptoplardan biri. Bütçeniz de bu aralıktaysa başka hiçbir laptopa bakmanıza gerek yok. 16 inçlik ekran boyutu hem taşınabilirlik hem de boyut anlamında oldukça yeterliyken 165 Hz'lik bir panelin kullanılması da en önemli artılardan.
Dostlar, şimdi en önemli kısma hangi Asus daha mantıklı favorilerimden bahsedeyim. Eğer bütçeniz 10.000 bandındaysa bu noktada alabileceğiniz en mantıklı laptop Asus'un VivoBook 15 modeli. Ryzen 5 4600H işlemcisi, kendi içerisinde GPU barındıran, hem ofis hem de üniversite işlerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz, bunun haricinde düşük grafikli oyunlarda da yani CSGO, LoL, Valorant gibi oyunlarda da en düşük ayarlarda 60 FPS'i rahatlıkla verebiliyor ve IPS bir panele sahip olmasıyla bu fiyat bandındaki diğer laptoplardan da öne çıkıyor diyebilirim. Kasa kalitesi, incelik ve hafiflik noktasında da bu fiyatlardaki en iyi laptop. Bütçeyi 2000 daha arttırdığımızda Asus VivoBook'un 14 modelini görebiliyoruz.
Bu cihazın en önemli avantajı 16 GB 8x2 RAM'lerle beraber gelmesi. Burada işlemcimiz de bir nesil daha güncel bir işlemci olduğundan performans anlamında da ortalama %20 civarı daha yüksek bir performans alabiliyoruz. Dostlar, bu laptop yazılım ve video render için bu bütçelerde alınabilecek en iyi seçeneklerden biri. Bu laptop 14 inç ve çözünürlük anlamında Full HD Plus bir çözünürlükle geldiği için video, dizi, film izlemekte bir o kadar keyifli hale geliyor. Genel sunduklarıyla bu fiyat bandında oldukça başarılı. Ben bir oyuncu laptopu istiyorum ve aldığım cihazda kasa kalitesi, soğutma sistemi ve genel performansıyla şu anda güncel olarak bütün oyunları çalıştırabilen, performans olarak da beni hiçbir şekilde yarı yolda bırakmasın dediğinizde burada yükseltme gerektirmeyecek ve sunmuş olduğu performansıyla da gayet fiyat performansı olan RTX 3050 Ti'li ve 16 GB RAM'li Asus TUF F15'i görebiliyoruz. Şu anki fiyatlarıyla rahatlıkla alabilirsiniz. Hem oyun hem video render hem de mühendislik tarafında kullanabileceğiniz en ucuza en mantıklı laptoplardan biri. Açıkçası 30.000 bandında da özellikle grafik tasarım, video render, burada ekran kalitesi olarak beklentiniz üst seviyede ise ve taşınabilirlik anlamında da ciddi anlamda taşınabilir bir performans canavarı arıyorsanız Asus ROG Zephyrus en mantıklı çözüm diyebilirim. RTX 3060 ekran kartını burada görebilmek mümkün. Yani 4050 ile başa baş bir ekran kartından bahsediyorum ve bu fiyat bandında 2K ekranı metal kasasıyla beraber özellikle tasarımcı veya fotoğrafçıysanız bu laptop alabileceğiniz en mantıklı seçenek. Ama bir oyuncuysanız veya mühendislik, mimarlık için bir laptop arıyorsanız RTX 4060'ın en güçlü versiyonu ve AMD Ryzen 7 7. nesil işlemcisiyle Asus TUF A15 halen 30.000 40.000 bandında alınabilecek en iyi cihaz diyebilirim. Performans olarak beklentim çok yüksek. Laptop aldıktan sonra 5-6 yıl hiçbir problem olmadan uzun yıllar kullanmak istiyorum diyorsanız RTX 4070 ekran kartı Ryzen 9 7. nesil işlemcisiyle 40.000 50.000 bandının şampiyonu diyebilirim. Aldığınız zaman hiçbir şekilde arkanıza baktırmayacak bir cihaz. Benim bütçeyle ilgili herhangi bir problemim yok. Kasa kalitesi, soğutma sistemi ve ekran yönünde alabileceğim en iyi cihazı istiyorum derseniz Asus rog Strix G16 modeli bu noktada piyasanın zirvesinde diyebilirim. Burada kullanılan RTX 4080 175 Watt'lık bir TDP değerine sahip. Yani 4080'in gücünü tam olarak verebiliyor. Ancak bu laptopu aldıktan sonra RAM'ini mutlaka 32'ye yükseltin. Bu sayede performans en az %20 artacak.
Olacaktır. Açıkçası bu laptopa taşınabilir bir masaüstü bilgisayarda diyebilirim. Ve burada önemli bir hatırlatma yapayım. Asus'un tüm modellerinde hem RAM hem de depolama yükseltmesini kendimiz yapabiliyoruz. Yani herhangi bir şekilde cihazı servise göndermemize gerek yok. Kendimiz cihazın içini açıp yükseltme yaptığımızda garanti kapsamı dışında da kalmıyor. Bu da gerçekten önemli bir avantaj. Evet dostlar, sizlerle beraber her fiyattan her bütçe için en iyi Asus laptopları kısa kısa inceledik. Listedeki tüm laptopların en ucuz alabileceğiniz satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan güvenli bir şekilde alabilirsiniz. Ve sizce bu serinin devamı diğer markalar için de gelsin mi? Gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.